Ali İmran 95 Kırık Meal. Kul, Habibim de ki, sadaka, doğru oldu kim? Allahu, Allah. Yani Allah'ın bütün indirdiklerinde doğru olduğu, sizin ise yalancı olduğunuz meydana çıkmıştır. Fettebi'u, o halde uyun neye? Millete İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın dinine. İbrahim Aleyhisselam ne olduğu halde hanifen, hanif, bütün batıl dinlerden hak dine meyledici olduğu halde ve mâ kâne, ve o İbrahim Aleyhisselam olmadı kimlerden? Minel müşrikin, müşrik, Allah'a ortak koşanlardan. Kul sadakallahu fettebi'u millete İbrahim'e hanifen ve mâ kâne minel müşrikin. Habibim de ki Allah doğru söylemiştir. Doğrusunu söylemiştir. Öyleyse Hanif, Allah'ı birleyici olan İbrahim Aleyhisselam'ın dinine uyun. O müşriklerden olmamıştır.